Evet, gerçekten çok üzgünüm. Bir yörük kızı olarak böyle bir davete icabet ettik. Ben ve çok kıymetli il başkanım, ilçe başkanım, teşkilatımız. Biz zannediyoruz ki Yörük Obaları şenliğine geldik. Ama burası CHP'nin şovu ve şovunu yaptığı bir merkez olduğunu gördük. Gerçekten çok kırgınım ve üzgünüm. Buradan Yörük Obaları Başkanı'nı da esefle kınıyorum. Kendisi her şeyden önce siyasi partilerin üstünde bir hal ve hareket içinde olması gerekiyordu. Ama orada Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün her gün sosyal medyada, haberlerde bana çatan bir milletvekilini getirip burada konuşmayacağım diyerek bana söz vermemesini de açıkçası Muğlalıların takdirine bırakıyorum. Ben Muğla'nın ilk seçilmiş kadın Muğlalı yörük kızıyım. O yüzden bu yapılan hareketi de Muğla'daki yörüklerin takdirine bırakıyorum.
Bu derneğin, bakanlığımızın da çok katkıları var bu programa Sayın Başkanım. Sayın Vekilim.
Evet, Eray Başkanım ve Kadem Başkanım da söylediği gibi bu Yörük Türkmen Şenliği sadece Muğla Belediyesi'nin değil, Muğla Valiliği'nin ve Kültür Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle yapılan bir şenlik. O yüzden İktidar Partisi milletvekiline söz verilmemesini ve bu etkinliğe katılan tek milletvekili olarak söz verilmemesini de esefle kınıyorum.